Gel.
Allah aşkına.
Gel paran.
Allah.
Araba dediniz kaldırdık. Şunu yapın dedik kaldırdık.
Tamam Ramazan.
Bak beni germeyin.
Samsun'da zabıtanın seyyar satıcıya yaptığı uyarı yanlış anlaşılınca gerginlik çıktı.
Gel.
Allah aşkına.
Gel paran.
Allah aşkına. Ya bir git abi.
Geç.
Tezgahının başına.
Az.
Az tezgahının
Az dur ya paran.
Terbiyesizlik yapmayın. Bak terbiyesizlik yapmayın.
İlkadım ilçesi Saathane Meydanı'nda yaşanan olayda zabıta ekipleri seyyar satıcıdan tezgahının önüne yaptığı eklentileri kaldırmasını istedi. Tezgahına ek olarak meyve kasalarını üst üste koyarak açıkta atom satan seyyar satıcıya yapılan uyarı çevredekilerce yanlış anlaşılınca gerginlik yaşandı.
Tamam. Rica ediyorum Osman, hadi git de.
Dur ya paran.
Bu şekilde gidersen yanlış yapar. Şimdi Osman, bak bu şekilde giderse burada az tezgahın.
Tartışmada zabıta ve seyyar satıcı anlaştı fakat çevredekileri ikna etmek kolay olmadı.
Araba dediniz kaldırdık. Şunu yapın dedik kaldırdık.
Tamam Ramazan.
Bak beni germeyin.
Başkanını çağır gelsin. Başkanı gelsin buraya.
Terbiyesizlik yapmayın bak.
Ya.
Terbiyesizlik yapmayın. Bak terbiyesizlik yapmayın.
Sonuca varılamayan tartışma büyümeden yatıştırıldı.